Bir müddet sonra cihatla beraber bölgeye başka İslami hareketlerde gelmiş oluyorlar. Özellikle Arap dünyasından gelen ve Türk, Türkiye'den giden mücahitler eliyle bölgede İslami ve tevhidi bir kimliğin e, daha fazla güçlenmesine şahit oluyoruz e, Çeçenistan'da. E, bildiğiniz gibi, başta da söylediğim gibi Kafkasya'da İslami İslam'ın kendisi zaten çok geç gelmişti. Geldiğinde de e, genellikle Sufilik üzerinden e, Kafkasya'ya ulaşmıştır. Özellikle İmam Şamil'in e, mücadelesinde Müridizm dediğimiz hareket çok güçlü bir rol oynamıştır. Fakat İmam Şamil'in önderliğindeki bu İslami hareket, yani Müridizm, Nakşibendi ekolüyle hareket etmekte ve Nakşibendiliğin tıpkı Libya'daki Senusi hareketine benzer bir yorumuyla cihadı önceleyen, cihadı aktiviteyi, aktivasyonu önceleyen bir yorumuna esas almıştır. Yani hani zikir yapmak, tesbih çekmek ve hani aktiviteden uzaklaşan mistik bir tasavvufi anlayışı kendine rehber edinmemiştir. Bu sebeple Kafkasya'da kurulan bütün e, imamlar, imamlık hareketleri, e, gazavat hareketlerine imam, e, önderlik eden tüm imamlar, e, söz gelimi Uzun Hacı, e, İmam Mansur, Uçurma ve gibi kişiler de tıpkı İmam Şamil gibi Sufiliğin aktif bir versiyonuna inanmış kişilerdi ve İslam'ı e, yani şer'i hükümler dairesinde kalmak koşuluyla Sufizmi e, kabul etmişlerdi. E, Rusya mesela o dönemde de yine İslami hareketi, Kafkasya'daki İslam mücadeleyi bölmek için İmam Şamil'in karşısına Kunta Hacı denilen bir Kadiri şeyhini çıkartmıştır. Kunta Hacı e, o meşhur Çeçenistan belgesellerinde görülen halka şeklinde olup ayakta zikir yapan e, ve çeşitli farklı sesler çıkartarak zikir yapan e, Sufiliğin biraz aşırı yorumlarından birine sahip olan bir hareket olarak biliniyor. Ayrıca Rusya ile işbirliğini kabul eden, cihadı reddeden, e, savaşmanın doğru olmadığına inanan bir hareketi temsil ediyor. Rusya Kunta Hacı'yı destekleyerek İmam Şamil'in gücünü kırmayı hedeflemiştir. E, bunda kısmen de başarılı olmuştur. Böylelikle e, Kafkasya'da Nakşibendiliğin karşısında Kadiriliği e, örgütlemiştir. Bugün E, yine bunun devamı niteliğinde olacak şekilde söylüyorum. E, mesela bugün Çeçenistan'da Rus işgal valisi olan Ramzan Kadirov ve babası Ahmet Kadirov'du bir Kadir, Kadiri e, tarikatına mensuplardı. Şimdi onlar da Kunta Hacı isimli bu şeyhin ortaya koyduğu mirası e, büyütmeye çalışıyorlar. Hatta onun sanırım bir kardeşi Türkiye'de, yani e, hayatını kaybetmiş zamanında, yani yüz yıl evvel Sivas'ta. E, gel, geldiler, Türkiye'ye geldiler. O Kunta Adana Ceyhan'da.
Adana Ceyhan'da. Ceyhan'da.
Adana Ceyhan'da onun mezarını ihya ettiler. Onun başında işte bir takım şeyler yaptılar. Bir takım ayin yaptılar yani nasıl neyle tanımlayacağım bilmiyorum işte.
Ritüel.
Ritüeller <laughs> gerçekleştirdiler ve gittiler. Ee, tıpkı Rusya'nın o dönemde İmam Şamil'in karşısına Kunta Hacı'yı çıkarması gibi e, Kafkasya'da doksan dört doksan dokuz sürecinden sonra yükselen İslami hareketin tevhidi kimliğin karşısına da bu sefer e, Kadirovlar eliyle e, tarikatları çıkarmıştır. Sufizmi çıkarmıştır. Dağıstan'da mesela öyle sufi hareketler vardır ki e, bu hareketlerin liderleri mesela toplu olarak e, Putin'e e, dua edilmesiyle ilgili törenler düzenlemektedir. Yani mesela binlerce kişiyi bir araya toplayıp toplu e, Putin'in mesela en son seçimlerde hatırlıyorsunuz, seçimlerde Putin e, Rusya seçimlerinde Dağıstan'da büyük bir e, tarikatın lideri e, Dağıstan'ın büyük bir meydanında binlerce kişiyi, su müridini toplayarak Putin'in zafer kazanması için dua ettirmiştir. Böyle hareketler vardır yani Kafkasya'da. Şimdi yani Kafkasya'da tevhidi İslami kimlik yükseldikçe onun karşısına da bu tarz böyle heretik, İslam'dan uzak ya da İslam'a mesafeli olan sufi hareketlerin bir şekilde güçlendirme yoluna gitmektedir. Bununla beraber Rusya, İslami hareketin güçsüzleşebilmesi için bölgede Seyyid Kutub'un mesela kitaplarını tamamen yasaklamıştır. Mevdudi yasaktır. Ee, bunu hatta e, bütün tefsir kitapları yasak olduğu gibi e, yeni dönemde, yani son birkaç ay içerisinde aldığı kararla bazı hadis kitaplarının da içlerinde cihadı öven e, hadisler olduğu için mesela Riyazu Salihin kitabını yasaklamıştır. En son yasakladığı kitap ise e, İbn Kesir'in Hazreti Peygamber'in hayatını anlatan bir siyer kitabı var. Tek ciltlik, Rusça'da yayınlanmış. En son İbn Kesir'in bu e, siyer kitabını yasakladı. Yani İslam'ı hani böyle Temel kaynak sayılabilecek hadis kitabı dediğimiz artık, yani hani onun ötesinde de başka bir şey yok. Siya, içinde siyasal bir şey barındırmayan kitapları dahi yasaklama yoluna gitmiştir ve Kafkasya'da özellikle bu yasak şiddetli bir şekilde uygulanmaktadır. Orada uygulanıyordu. Biz mesela elhamdülillah İbn Kesir'in bu Siyer kitabını şimdi kendi medresemizde Kafkasya'dan gelmiş olan muhacir çocuklarımızı okutuyoruz. Orada okuyamadık, okuyamadıklarını bizim buradaki okullarımızda çok şükür çocuklarımız okuyorlar. Kafkasya'daki İslami hareketin e, entelektüel birikimiyle alakalı söyleyebileceğim şeyler bunlardır. Bundan dolayı da e, yani tevhidi bir İslami kimliğin özellikle mücahitler eliyle, Arap ve Türk mücahitler eliyle bölgede güçlenmesinden dolayı e, Rusya bu hareketlerin Müslüman dünyasıyla arasındaki bağlantıyı kesebilmek için tıpkı diğer cihat bölgelerinde olduğu gibi Afganistan'da ya da işte Somali'de, Irak'ta vesaire olduğu gibi bu bölgelerde de emperyalistler Müslüman halklarla mücahitler arasındaki bir duvar örebilmek için çeşitli e, iftiralar ya da yakıştırmalarda bulunmaktadır. İşte Kafkasya'daki mücahitler aleyhinde söylenen en temel şeylerden birisi de fundamentalist, köktenci ve Vahabi olduklarıdır. Tabii söylediğimiz gibi ne fundamentalist, ne köktenci, ne de Vahabiliğin kendisi bizatihi kötü bir şey değildir. Hangi maksatla kullanıldığıyla alakalı bir şeydir. Selefilik gibi yani. Düşmanın, düşman bunu bir yaftalama aracı olarak ve Müslüman zihninden bunu kopartmak maksadıyla söylüyor. Tabii ki tırnak içerisinde söylüyorum, bu, bu isimlerin hiçbirisi kötü isimler değildir yani. Vahabilik de, Muhammed Abdülvahhab da bizim açımızdan kirli şahsiyetler falan değildir, temiz şahsiyetlerdir. Ama onların Vahabilikten anladıkları ya da anlatmak istedikleri, Müslüman dünyasına anlatmak istedikleri şey şudur. Bu kişiler sadece kör şiddetten anlarlar. Bu kişilerin ölçüsü yoktur. Savaş hukukuna riayet etmezler. İslam'ın bütün düşünsel disiplinini reddederler. Sonradan ortaya çıkmışlardır ve tersten bir manipülasyonla aslında emperyalistlerin oyuncağıdırlar. Sürekli propaganda yaptıkları şeyler budur. Bu pro, yani bu bunu Kafkasya'da da yapmaktadırlar. Ee, yani hani bu sürekli sorulduğu için e, belki bu konuda bir açıklama yapabilirim. E, mezhepleriyle alakalı olarak Kafkasya'da Araplar eliyle bölgeye İslam gittiği için, yani Dağıstan bölgesine doğudan Araplar eliyle gittiği için o bölgede Şafiilik çok güçlüdür. Hanbelilik de tabii çok güçlü.
E, Türklerin olduğu ve Çerkezlerin olduğu bölgelerde ise, yani batıdan Osmanlı nüfuzuyla gelmiş olan bölgelerde ise Hanefilik yaygındır. Ama genel olarak Kafkasya'nın bütününde Eşari ve Şafilik yaygındır yani. Eşarilik ve Şafilik ve Hanbelilik yaygın olduğu için bu kişilerin e, bildiğiniz gibi şeyle irtibatı, yani Eşari düşüncenin ve Şafiliğin kitapla ilişkisi ve hadisle ilişkisi de çok güçlüdür. Bildiğiniz gibi ehli hadis ekolünden gelmektedirler. Maturidiliğin e, hilafına ehli rey değil, ehli hadislerdir. Ehli hadis oldukları için de hem Hanbeliliğe hem de daha sonradan etkisi altına girecekleri Selefi düşünce doğal olarak çabuk adapte olabilmişlerdir. Bugün Kafkasya'daki mücahitlerin çok önemli bir kısmı, belki tamamına yakın diyebiliriz, tevhidi bir kimliğe sahiplerdir. Belki onu nasıl okuduğumuzla alakalı ama muhtemelen bir tanımlama aracına gitmek istemiş olsaydık e, Selefilerdir. Ama dediğim gibi Selefiliği nereden ve nasıl okuduğumuzla da alakalı bir şey bu. Ee, mesela dışarıdan muhtemelen bu çevre e, yani bir Sufi tarafından Selefi olarak tanımlanacaktır. Anlatabiliyor muyum? Yani neyle ilgili tanımlamayı nerede koyduğunuzla alakalı bir şeydir. Selefilikle ilgili bir, bir şey daha söyleyeyim. Yakın zamanda yaşadığımız şahitliklerden biriydi. Çünkü Tunus'a biliyorsun bir kırk beş kişilik bir grupla Tunus'a gittik biz yakın bir zamanda. Ee, işte Ahmet Arakçı, Hamza Türkmen gibi, Ramazan Kayan gibi böyle İslam camianın önde gelen kişileriyle birlikte bir ziyaret gerçekleştirdik. Orada Raşid El-Gannuşi ile, Nahda'nın lideriyle, Hizbut Tahrir ile ve Selefilerin bir partisiyle görüştük. Orada e, şunu fark ettik ki Selefiler mesela kendilerini Selefi olarak tanımlanan bu kişiler ile konuştuğumuzda şunu fark ettik. E, diyorlar ki mesela sorduk kendilerine, siz Selefi misiniz? Bunlar dediler ki hayır, biz Allah bize Müslüman olarak tanım, tanım getirmiş. Kur'an'ın ifadesiyle biz Müslümanız. Ama Selefi olmak, Selefilikle eğer bizi şey itham ediyorlarsa Selefi Salih'in yolunda olmaktan da iftihar ederiz. Bizim Selefilikten anladığımız Kur'an'a ve sünnete e, dosdoğru bir şekilde iman etmek, onun yolundan ayrılmamak, İslami kimlikte, e, ilkelerde ve sabitelerimizde tavizsiz bir şekilde mücadele etmek. Eğer bundan Selefilik anlaşılıyorsa biz Selefiyiz diyorlar. İşte Kafkasya'daki mücahitlerle alakalı da olarak bir şey tanımlama yapmak durumunda kalacaksak, eğer Kafkasya'da Rus işgaline boyun eğmemek, İslami kimlikten ödün vermemek ve her ne olursa olsun Allah yolunda cihad etmekten geri adım atmamak e, ve hurafeci, bidatçı bir anlayıştan sıyrılıp temiz ve sahih bir İslam akidesine sahip olmaksa eğer, mücahitlere sorduğumuzda da kendilerine muhtemelen Selefi diyeceklerdir.